Tactical var lan.
Açtım, şu an açılması lazım.
Al ye.
Şu an açılması lazım. Her türlü.
Kanka maçı bırakıp senin YouTube'unu takip edeyim istiyorsan ha. Doğru, ben moderatörüm.
Köpek sen moderatörsün lan.
Kanka Arena Grind iki... Moderatörüm lan ben.
Modsun lan sen.
Heh, canlı görünüyor şu anda. Modum lan ben.
Heh, gel.
Hadi bakayım, gaza geldim şimdi.
Modsun lan sen.
Modum modum, bot değil.
Botsun lan sen.
Yok lan modum.
Adam var yanında. Fedailermiş, Allah belanı.
Oğlum sen çok enayi rushlıyorsun.
Fedailermiş kanka. Gir, saklan. Gel şuraya, bas şunu, bas şunu, kes.
Kanka sen çok enayi rushlıyorsun. Skirt ol.
Ne diyorsun oğlum ya? Allah'ım sen şu light'a beyin ver ya Rabbim ya.
Aha adam. Aa benim gözlerim şahin gibidir koçum.
Gerizekalı, ben de gördüm. Sıkınca anlıyor zaten insan.
Yo ben sıkıntı anlamadım ki, gördüm.
Ok, ne yapayım?
Nıp.
Sol adam aldım.
Bak yine enayi gibi rushlıyorsun ya.
Teammate'i geliyor. Abi ya yetmiş dokuz artı yüz on dört vurdum adama.
Aa, çok iyi. Abi güzel kapatayım.
Tut şurayı. Hop.
Kırsana bir, ne oluyor? Ben şuradaki alayım da. Ana ne? Rrrr. Hadi be, çalamadım.
Ya ver şunu.
Al tamam. <laughs> Neyi?
Abi aptal bir köpeksin sen. Verme lan mini falan.
Oğlum bende de az var. Üç tane çıktı adamdan.
<gasps> Slurp tank vardı. Light sen. Ya bak ver.
<laughs> Ben ne yaptım lan?
Pompalı mermisi ver. A R mermisi ver.
Al.
Build ver. Köpek her şeyi aldın.
Al. <laughs> Ne?
At.
Kanka ne atayım da?
Build. Sa abi ayarlarımız tam tamına aynı.
Aa bu it bende de yok ya.
Güzel kanka. İnşallah Light inşallah vereceğim diyecektim, vermişsin, aferin, böyle akıllı bir köpek ol.
Mesela L ile kazma mı çekiyorsun? <laughs>
Yok kanka, ben şeyle kazma çekiyorum. Ee, V ile W.
Oğlum profil fotoğrafındaki Togi çok tatlı lan.
<laughs> Uyuyor kanka orada. Karışma.
<laughs> Uyuyan güzel.
Uykudan uyandıranı monte ediyor. Dogi abi. Dogi abi. Gel şuraya Light.
A R mermisi versene, sana vermekten kalmadı bende.
Yo vermiyor.
Ya oğlum ver, kaç tane var?
Bende mi? yetmiş dokuz.
Bok yetmiş dokuz, yüz dokuz tane var.
Gerizekalı, şarjör dışında yetmiş dokuz.
Umurumda değil. O otuzu da kıçından verirsin sen.
Ha, anne dedi mi?
Kanka bende dört mini, dört shockwave, gri A R.
Oh, YouTube'dan YouTube'dan yayın oynayalım mı yazmış? V N M F N. Kanka oynayalım, at bana arkadaşlık bak. Nick'im
Lan şerefsiz trio kazanmıyor diyordun daha demin ben yazdığımda.
Nick'im NightblueFn. Sen kes, sen botsun.
Holds on me, left or right, on my mama, oh my. Aa gördün mü proları görüyor.
Light, senle ilk defa bir yerden çıktık sanırım.
<laughs> Yok lan, win aldık ya.
Ne zaman?
Eski yayınlarında win var salak, hatta double sniper falan atmıştım. Hidro on altının orada.
Sanırım Light rüya görmüş arkadaşlar.
<laughs> Lan geçen yayınlarında var, bak istersen hı, ezik.
Sen bul göster.
Sen rüya görüyorsun asıl ha.
Bana Chug Splash'ın varsa ver. dört tane, dört tane Chug Splash'ım var.
La oğlum bana şey ver. Kanka A R mermisi ver.
Al.
Ya şapşik diyecektim. Lan. Ha vermiş.
Ya şapşi.
Ay.
O şöyle bir yayına bakalım hemen. Ee, dört kişi var.
Senin bende takma adın şey biliyor musun?
Oynayalım mı yazmış. Kanka bak, YouTube nickimle aynı. Aynı YouTube nickimle ismim.
Yalan söylüyor bu arada.
V N M F N at arkadaş kanka.
Beni iki dakika koru lan dingil.
Yok gebersen. Bak A F K salma. Öleceksin. Sniper yiyeceksin.
<laughs> Tak, takma adını sevgilim ekledim.
Light. Ok.
<laughs>
Ben de ekliyorum seninkini.
Sevgili. Holds on me, left or right, mama tekrar mama. Oğlum biz niye kuma basamıyoruz?
Ekledim.
Tamam.
Çünkü o bir bug'dan dolayı kalktı.
Hayır kırma.
Ha ha ha!
Aa! Mini mini aha aldım.
Ulan o ses neydi?
Al burada mini var.
Hayır.
İçersin.
Sana girsin o benim.
<laughs>
O dört kişi.
Oğlum ben Şşt.
Okulum var. Okul bitsin oynarız. Nick Kuzey Saler. Ee, istersen sen ekle, ben de ekle.
Sırf snipe yeme diye etrafından dönüyorum, gördün mü?
Kuzey aşkım benim ya.
Aldatıyor beni piç. Sırf sniper yeme diye
Kadına kadına şiddet. Aa, aa! <laughs>
<laughs> komik miydi?
Komşular yetişin.
Sen onu biliyor musun? Eğer komşu <laughs> bir tane kadın böyle kapıya tekmeyle dalıyordu. <laughs> Millet neye dalıyordu?
Oğlum buradaki su neden yeşil lan? İski.
Su yeşil lan.
Yeşil oğlum, görmüyor musun?
Ayarlarımız tam tamına aynı. Oğlum P C ayarları. Yeşil. Aa sıçmış bir buraya.
Şu buradaki bot yapmıştır kesin. O botu kessek de sniper'ını almak istiyorum onun ya. Güzel sniper.
Holds on me left or right.
Ya Light. Abi WhatsApp'tan yüzüncü bildirim. Oha! bin sekiz yüz bildirim gelmiş. Grupta ne yapıyorlar oğlum?
Neyden?
WhatsApp.
Botu kesmişler sanırım.
Kardeşimin biri sana ters mi yaptı söyle. Ana ne bu ne lan?
Ha bunu kesmişler.
Ha şey botmuş. Ya sen nasıl bir mal?
Allah adam sıktı lan. Adam sniper sıktı. Sabit duruyordum, vuramadı angut.
Sen nasıl bir malsın? Yes!
Gel gel, bir sürü şeyimiz var oğlum.
Ondan sonra light niye bot?
Al.
Bir sürü mü?
Light gir şuraya.
Adamlar geliyor. Lan salak! Ananı.
Abi Darth Vader mı nedir?
Lan bot gelmiş. Dur dur dur.
Darth Vader geldi.
Dur dur dur.
Allah belanı Light. Yürü git. Lan Big'im de kaldı orada.
<laughs> Ma adam geldi. Kan gerçek adam geldi bu arada.
elli üç yedi.
Senin yapacağın işi sikeyim Kerem.
Lan geri zekalı seni. Abi.
Ya şaka mısın?
Ya bot da <laughs> bot da geldi. Sal bu adamları sal. Ben o botun sniper'ını istiyorum.
<laughs> Bak.
Bot tekrardan mı bastı Rift? Bot iki kere Rift bastı.
Bilmem. Hayır lan ben bastım bir tane. Bebeğim. Aa dur dur dur.
yirmi iki.
Sniper geliyor bak üç yüz elli metre.
yirmi iki daha. Bak geri zekalı sniper yiyordun.
Dur. üç yüz elli metre. Ya oğlum.
Oho, o edit neydi lan? Çok iyi editledim.
<laughs> Bot nereye bastı amına. Hadi be, bota snipe attılar. Kolejimden.
Öldü mü?
Ha şurada. Gördüm beş saat.
Allah rahmet eylesin.
Dinamo. O beni gördü. Uy! Oh! Nakladım lan.
Kesin sabit duruyordur. Sen nakladığına göre.
Hayır yemin ederim sabit durmuyordu. Hayır bitirelim şunu.
B C'den arıyorlar. Nerede oğlum? Lan ne tarafta su?
Ya kaçtı.
Ya kıyamam.
Ya aşkım kaçtı. <laughs> Allah.
Light ne bastın sen? Aa, ya sniper almışlar.
Shockwave var.
Light sen sniper alıyorken sıktın değil mi adama?
Hayır yemin ederim kanka hareketliydi.
Aha önümüzde.
Aa jetpack var la.
Kaldıramamış, kaldıramamış.
Uçur beni Kerem.
Light kaldıramamış adam. İyi oynuyor ama kaldıramamış.
Kaldırmamış mı?
Vurdum bir tane. Cracklendi, bir H P, bir H P crack.
Ölme lan bot.
bir H P mesela. bir H P kanka.
Seya, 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 Seya.
Osursan ölür. Öldü.
Ha.
Bu iyi oynuyordu ha bu çocuk.
Evet, büyük bir yükten kalktık değil mi? Benim nakladım nerede?
Burada.
Nerede?
Burada. Köpek.
<laughs>
Komik mi lan? He? Aa iki kişiye düştü. Yayın iki kişiye düştü.
Aşkım bana biraz odun versene ya. Kanka A R mermisi. altı yüz yirmi tane var, seri veriyorsun.
Yo yok. Kim söyledi? Sniper versene.
Adam da var oğlum, manyak mısın?
Sniper mermisi ver.
Mermisi mi? İyi hadi al, seni mi kıracağım bebeğim?
Sevgiliyiz oğlum sonuçta.
Ha, önümüzde adam. Yanlış görmediysem.
Bu.
Yanlış da görmüş olabilirim. Tam net görmedim. Ha, önümüzdeler bak. Alın alın.
Ben dedim.
Ah! Zıpladı alıyorken push.
<laughs> Aa, safe geliyor. Gel mousepad ve şey basalım.
Gel gel gel. Şuraya gel hemen. Gel.
Geldim bebeğim.
Hop box. Hop!
Ananı gel.
Allah, hayatını kurtardım. Bas lan. Geri zekalı Light seni ya.
Lan salak. Basım. Uçuyoruz Kerem'im.
Ya abi nasıl atış o ya?
Atlama şükret. Dingil.
Abi bounce pad'im de kalmamış.
Adamlar nereden? Sana mı sıkıyor onlar?
Yok sıkmıyorlar kanka, havaya sıkıyor adamlar. Şizofren.
Senin yüzünden lan. Lan seni geri sen geliyorsun zannettim, bekledim. Yana ananı ben adamlara gittim lan.
Yanındayım.
Kerem'im beni kurtarır mısın?
Biz maç başı buradan geçmedik mi lan?
Kanka o on beş dakika falan önceydi.
Allah.
Yani adamlar sonradan gelmiş olabilir.
otuz üç maç başı diyorum zaten.
Ee, otuz üç
Aa, farklı bir team, farklı bir team.
Ya ana baba günü oldu. Benim motum bitti ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni sevmiştim.
Oha, bu adamın skin ne lan?
Sen neden beni sevmedin? Kanka parıldak var ya bin iki yüz dokuz. Geçen gelmişti.
Ben görmedim. Adamlar bende oğlum.
Körsün çünkü. <laughs> O ne lan?
Arkamda da team var, arkamda da.
Ana ne? Oha! Adamlar Skybase mi yapmış lan o ne? Kanka adam bana geliyor.
Harbiden Skybase yapmışlar.
Seri bana gelmesin. <laughs>
Adamlar Skybase yapmış oğlum, ne diyorsun sen? Altlarını kırdım Skybase'in.
Kanka bana geldiler. Seri bana gel diyorum.
Vurdum bir tane. Geliyorum, yanındayım aptal.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Lan! Bayağı gelmişsin.
Big basıyorum.
Basma. Basmadan gel bana. Korkuyorum. Big mi basıyorsun? Ölsün lan. Yalnız ben de şu anda beş yüz on mat kaldı sadece.
Light sen ne boş yapıyorsun? Big'i şimdi bastım, fullendim aptal.
Geldim geldim yanındayım yanındayım. Korkma korkma. Yanındayım. Korkma.
Korkuyorum. Oğlum tam arkalarını alıyordum lan.
Bebeğim sana kaç kere sordum. yetmiş altı dead. Ee, burada bir can, bir can, bir can, bir can. Al onu. Çocuk al onu. Döverim seni. Bak burada finish'im var. E, fin nakladığım var. Kaçma lan. Can basıyor. Beni bitirecek. Hayır.
Abi otuz bir vurdum ölmedi.
Kerem.
Nasıl bir can bu?
Adamın canı muhtemelen şu an benden fazla.
Ya abi beni şimdi nerede ka- kayalıkta kaldıracağım beni de. Tamam kaçtı kaçtı salonu. Al benim kartımı. Tamam.
Ah salarım ben bunu. Ah!
Uya! Sevgilim benim be. Şimdi ben keserim.
Aa.
Aa, mal. Yandan yedin yandan arkandan arkandan.
Ya bir sus Light! Bir team sonra altmış geliyormuş ya.
on bir canı var ya.
Sus sus sus.
Nasıl ölmedi orada vurdum adamı.
Lan Light sus sus.
Tactical yine
Kaç canı kalmış seni öldürdüğünde?
on bir.
Mal.
<laughs> Hayır lan beni öldürdüğünde bilmiyorum. Seni öldürdüğünde on bir kalmış.
otuz bir vurdum adamı.
Seni öldürdüğünde dedim zaten.
Ne yapayım ne yapayım?
<laughs> Aşkım diye kaydetmiş.
<sighs> Adamın kaç canı gözüküyor ya. Oğlum bakmadan maçtan çıktım direkt sinirden.
Kanka on bir elli can geliyor desen altmış bir.
Al benim kartımı. Tamam.
Ah salarım ben bunu.
Nasıl ama?
Ah!
Uya! Sevgilim benim be. Şimdi ben keserim.
Aa.
Aa, mal. Yandan yedin yandan arkandan arkandan.
Ya bir sus Light! Bir Light. <laughs> Allah belanı versin Light.
<laughs> Aşkım öyle deme.
Geber lan.
Aa!
Aşkım öldü.
Bu nasıl kazma lan?
Nı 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 nı.
Benim kazmamda ne var baksana be.
Lan ben bu kazmayı değiştireceğim, değiştirmeyi unutuyorum her seferinde ya.
Ama sen, siz niye şu süper hero'yu simsiyah yapıyorsunuz?
Çünkü güzel, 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 güzel.
Hold on me, left or right. Ay pardon.
Ne diyorsun oğlum ya? <laughs>
Orada konforlu da elimize verirler diyecektim. on kere çıkıyoruz.
Allah'ım. Arkadaşlar şöyle aptallarla arkadaş olmayın lütfen ya, Light gibi.
Sevgilinim ben senin salak.
Kes aptal.
Beni aşkım diye kaydediyor ama.
O oh.
Şu şapşik beni seviyor ya.
Light tempi geri açarsam seni almayacağım.
<laughs> Hayır. Var ya tempi alıcısı olurum ha.
Sevgilimi neden klan alayım?
Alıcı görevlisi olurum. Evet.
Alım görevlisi sen.
Alım görevlisi. <laughs> Ben.
He he olursun.
Çocuğum bakarım yaşına şeyine. Özgeçmişi böyle bir anlatır hayatını bana.
Ha, C V de yazsın kanka.
<laughs> T C kimlik falan alırım. Numara her şey. Sen benden sorulur oğlum, sen kimsin oğlum? Sen yokken ben vardım lan.
Sanki iş görüşmesi yapıyor pezevenk.
<laughs> Sana adam geldi haberin olsun, ölmem ama gibi. Hani botsun ya o yüzden dedim. Haha.
Adamın tactical'ı var, benim tabancam ya.
Geliyorum bebeğim. Yani gelmiyorum aslında.
Öldüm ki. Öldüm öldüm.
Zaten ben kartını alırım. O ka- Kanka bir doğa var.
Ya bir siktir.
Dur dur dur. Alacağım. Mini çıktı.
Ben oynamıyorum Light.
Kanka ayıp ediyorsun ha.
Hayır etmiyorum.
Niye çıkıyorsun? Niye rage atıyorsun? Nerede öldün salak çocuk? Kartını bari görseydim. Hayır. Ayrılma.
Görüşürüz.
Çıkayım istersen maçtan. Hayır.
Oğlum puan düşüyoruz Light. Aha eksi yememişim, yes.
Oha adamlar duo olmuş. Tam yememişsin işte. Çıkma. Kendi malından ölüyorsun. Sonra bana kızıyor ya.
Aynen. Aynen.
Manyak mı diyor ne diyor.
Kes.
Ben de öldüm senin yüzünden.